Olay, CHP Kiraz İlçe Örgütü tarafından bir düğün salonunda düzenlenen birlik, beraberlik ve dayanışma yemeğinde meydana geldi. Etkinliğin bitmesine kısa bir süre kala ailesi ve programa katılan misafirlerle sohbet eden İlçe Gençlik Kolları Başkanı Serkan Barut, önceki dönem Gençlik Kolları Başkanı SK'nin yumruklu saldırısına uğradı. Barut'un uğradığı yumruklu saldırının ardından, diğer partililer ile SK arasında yumruklaşmalar yaşandı. Ortalığın bir anda savaş alanına döndüğü o anlar kameraya yansıdı. Görüntülerde SK'nin, Barut'a arkadan hızlıca yaklaşıp yumruk attığı ve partililerin de daha sonra olaya dahil olduğu anlar yer aldı. CHP Kiraz İlçe Yönetimi, yumruklu saldırıya uğrayan CHP Kiraz İlçe Gençlik Kolları Başkanı Serkan Barut'u disipline sevk etti. Gerekçe olarak da kavga görüntülerini basına sızdırmak gösterildi. Yaşananlara isyan eden Barut 30 kişi ile birlikte Gençlik Kolları Başkanlığı görevinden ve üyesi olduğu CHP'den istifa etti.
28 Eylül Çarşamba günü Kiraz İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu adı Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Yemeği olan toplantıda İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanı, ismini vermek istemediğim kişi ailem ve misafirlerin yanında arkamdan gelerek saldırısına maruz kalmıştım. Görüntüleri basına sızdırdığım düşünülerek disipline sevk edileceğim oylamalara sunulmuştur. Ve karar disipline gitmem olarak açıklanmıştır. Görüyoruz ki her kademenin belli bölümlerinde Cumhuriyet Halk Partisi içinde bulunan bazı kişilerin düşüncelerinin Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığından ilerlemediğini görüyoruz. Bu sebepten dolayı 10 yaşından beri bayrağını gururla salladığım ve hiçbir beklenti içinde bulunmadığım Cumhuriyet Halk Partisi'nden bugünden itibaren 30'a yakın genç arkadaşımla birlikte istifa ediyoruz.